Rezervasyonu yaparken bana mı sordun Ali Bey?
Yapma baba, gözünü seveyim. Söz verdim Pınar'a, canıma okur.
Kendi kafana göre iş yaparsan böyle olur işte. Ya izin vermezsem ha? Yandı sizin hava tatili, görüyor musun ya işte.
Ya ba baba aşk olsun ya. Aa, bu ne ya?
Bak bakalım neymiş.
Nice birlikte yıllara bir tanecik karın Pınar.
Hayatım.
Pınar nereden aklına geldi?
Babamla konuşurken duydum. Bisiklet hevesi kalmış içinde. Gittim aldım.
Canım benim.
<laughs>
Binsene Ali'ciğim, hadi.
Hadi at bakalım şeref turunu.
Çok sağ ol hayatım.
Öf, hadi tamam, ağlatacaksın şimdi, bakma öyle.
İyi, hadi ben bir tur atıp geliyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Yemeğe gecikme çocuğum, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi.
Canım ya, nasıl sevindi.
Bu adam iki saat önce çatışmaya girdi. Kurşun yağdı üstüne. Şimdi şu haline bak. Çocuk işte. Pırıl pırıl bir çocuk var içinde bunun.